Sürekli elektrik akımını bulan ilk bilim insanı bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış İtalyan Galvani olarak bilinir. Galvani araştırmaları sırasında elektrostatik jeneratörünün yanına bıraktığı kesik kurbağa bacağının oynadığını fark etmiştir. Hayvan elektriği olarak adlandırdığı bu alanda çalışmalarını yoğunlaştıran Galvani, balkonun demirlerine pirinçten yapılmış bir klips ile kurbağa bacağını asar ve bacağın boştaki ucunu demir parmaklıkların başka bir kısmına değdiğinde kasıldığını fark eder. Galvani'nin bu deneyi başka bir İtalyan fizikçi Volta'nın dikkatini çeker. Volta kurbağa bacağının hayvan elektriği yüzünden değil, klips ile demir parmaklıklar arasında oluşan gerilim farkından dolayı seyirdiğini ileri sürer. Kurbağanın kaslarından geçen akım o zamanki ölçüm aygıtları ile ölçülemeyecek kadar küçüktü. Volta, bakır ve çinko gibi iki ayrı metalden oluşan pilleri nemlendirilmiş mukavva ile ayırarak ilk bataryayı yapmış oldu. Volta farklı metallerdeki farklı elektrik gerilimi kuramını böylece ispatlamış oldu. Galvanik bataryanın voltajı kaç pilden oluştuğuna göre değişiyordu. Daha önceleri elektrik elde etmek için elektrostatik jeneratörlerden yüksek voltaj elde edilmesine rağmen sürekli akım elde edilemiyordu. Böylece sürekli akım ilk kez galvanik bataryalardan elde edilmiş oldu. Volta bataryası elektrik elde etmenin yanı sıra Sir Humphry Davy'nin sodyum ve potasyum elementlerinin bulunması gibi elektrokimyasal buluşlara da yol açtı.